Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar, aracını yeni alan arkadaşlar, arabasını tanımak isteyenler ve görmüş olduğunuz e, burada bir çakmaklık var arkadaşlar. Buna ufak tefek tamirat tadilat yaptığımızda şase yapıp sigorta attıran arkadaşlarımız olacaktır ki muhakkak. Ve bunun e, sigortanın nerede olduğunu ben size burada göstereceğim arkadaşlar. Önce çakmaklığına şöyle bir e, test amaçlı bir parça takıyorum arkadaşlar. Işıklı şöyle. Şurada görmüş olduğunuz gibi. <clears throat> Kontağımızı çevirdiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar ışığımız yanıyor. Kontağı kapattığımızda tekrar ışık sönüyor. Şu anda burası sağlam. Biz bu bölgeye priz adını veriyoruz. Normalde şemada priz diye geçer. C Luster on beş A diye geçer. İnternetteki indirdiğimiz P D F dosyasında. <clears throat> Ama gel ve lakin arkadaşlar, bunun şuradaki kataloğunda şurada cep var arkadaşlar, gördüğünüz gibi direksiyonun altında. Şöyle size göstereyim. Şurada en son solun altın bir üstü yirmi A yazıyor. C Lig H T yazıyor arkadaşlar. Sigortası budur ama burada yirmi A yazıyor. Normal gerçek şemasında ise on beş A yazıyor. C Luster yazar. Bunda C Lig D yazıyor. yirmi A yazıyor. İki şema arasındaki bir e, farklılık gördüm ben bunu. Bunu da size burada söyleyeyim. Arkadaşlar sigortanın yeri sol alttan ikinci, şu elimi gösterdiğim yer. Bunu nasıl sökeceğiz? Şurada elimle göstermiş olduğum sigorta sökme mandalı var. <clears throat> Bunu buradan alıyoruz. Sigortamıza taktığımızda şöyle, evet, şöyle elimizle bunu geri çekiyoruz. Evet, bir de kontrol yapıyoruz. Nasıl? Burada size de bunu göstereyim. Arasındaki tel birleşikse sigortamız sağlam demek. Kopuk ayrıksa sigortamız kopuk demek arkadaşlar. Yani arızalı değiştirmemiz gerekiyor demek. Arkadaşlar bunu bakalım. Şimdi direksiyonumuza geçelim. Kontağımızı takalım. Bakın şu anda burada ışığımız yanmıyor. Gördüğünüz gibi kontağımızı şöyle çeviriyoruz. Açtık. Ekran geldi. Bakın yanmadı. Gördüğünüz gibi yanmadı. Kontağımızı tekrar kapattığımızda Sigortamızı geri yerine takıyoruz. Evet, yerine taktık sigortamızı. Kesme, montajlama hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şey doğal halimiz. Kontağımızı açtık ve gördüğünüz gibi ışığımız yandı. Şurada yansıyor zaten gördüğünüz gibi. Bakın. Kontağı tekrar kapattığımızda gitti. Evet. Arkadaşlar şu anda e, size sigortanın yerini burada gösterdim. E, siz de burada arıza olursa bunu direkt burada bakabilirsiniz. Grupta bu e, sigortanın yerini soran çok oluyor arkadaşlar. Yazıyoruz, e, bilgi veriyoruz ve burada biraz da videomuz olsun istedik. Arkadaşlar YouTube'da kanalım var. Oraya abone olursanız sevinirim. Ne kadar çok abone o kadar çok video demek, o kadar bilgi paylaşım demek arkadaşlar. Beni burada izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.